Yeni Nesil VIP Eğitim Kurumu öğrencilere koronavirüs kuralları çerçevesinde eğitimlerini sürdürüyor.
Bu yıl 2020-2021 sezonunda açtığımız bir kurum. Tabii yaklaşık 18-20 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Sektöre biraz daha bir farkındalık katmak istedik. Hani VIP tarzda sınıfların daha homojen, ikişer, üçer, maksimum beşer kişilik.
Uzun yıllardır eğitim camiasında emek veren Reşat Demircan, hizmete açtığı Yeni Nesil Eğitim Kurumu'nun çalışma konseptiyle ilgili haber ekibimize açıklamada bulundu.
Mezun oluncaya kadar tüm buradaki ana derslerin hepsini alabilme imkanına sahip. Özellikle sınava hazırlık durumunda da bu pandemi sürecinde farkındalık yaratmak adına hem pandemi sürecinin etkilerini ortadan kaldırmak hem de homojen sınıfları biraz daha ön plana çıkarmak için sınıfları ikişer, üçer ve beşerli gruplar şeklinde ders sistemine oturtturduk. Burada öğrenciler tüm branşları alıyorlar. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, Türkçe, coğrafya. Öğretmenlerimiz piyasanın bilinen ve gerçekten de işin ehli, işin mutfağında pişmiş öğretmenler. Bu konuda dediğim gibi biz de sektöre bir farkındalık katmak istedik. Bu konuda da kendimize de güveniyoruz. Ne yaptığımızın da farkındayız. Öğrencilerimizi bu güzel ortamdan faydalanmaları için bekliyoruz.
Mayoz 2'de olduğu gibi kaldı. Mayoz 2'ye ne diyorum? Mitoz bölünmeyle aynı özellikte.